Milli Birlik Çağrısı on yedi Haziran bir milat olsun. Milli birlik mi sağlanmak isteniyor? Evet, hiç olmadığı kadar ihtiyacımız var. Bu çağrıya tüm kalbimle katılıyorum. Ancak iç cepheyi güçlendirmenin çok net ve basit bir yolu var. Amerikan destekli teröristlerden, kukla terörist başından medet ummaktan, yüzde altı oyu olan DEM Parti ile yürütülen yeni açılım sürecinden derhal vazgeçilmelidir. Bunun yerine, Profesör Doktor Ümit Özdağ başta olmak üzere Ekrem İmamoğlu ve suçu kesinleşmemiş tüm siyasi tutuklular serbest bırakılmalı, gerekirse tutuksuz yargılanmalı. Devlet tüm Türk milletini kucaklayacak adımları ivedilikle atmalıdır. Profesör Doktor Ümit Özdağ'a güvenilmeli, yetki verilmelidir. En kısa sürede dış destekli terörün uzantıları kesilmeli, beslendiği damarlar kopartılmalıdır. İçeride FETÖ ve P K K başta olmak üzere tüm terör yapılanmaları imha edilmeli, sığınmacılar sistemli şekilde geri gönderilmeli, terörist başı yargılanıp cezası infaz edilmelidir. Türkmeneli bölgesi toparlanmalı. Hazreti İbrahim'den bize yadigar bereketli hilalde günümüzde Türkmen hilalinde Türkmeneli devleti ilan edilmelidir. Tüm Türk dünyası birleşmeli. Türk'ün mührü yeniden yeryüzüne vurulmalıdır. Büyük İsrail projesinin, Büyük Orta Doğu projesinin ve Tek Dünya Devleti hayalinin içinden geçilmeli. Tıpkı yüz yıl önce Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yaptığı gibi bu planlar tarihin çöp sepetine atılmalıdır. O zaman bakın bakalım İsrail ötebiliyor mu? A B D'nin başındaki deli ötüp durabiliyor mu? Hodri meydan. Türk milleti iline ve töresine sahip çıktığı sürece, atamız Bilge Kağan'ın dediği gibi, üstte mavi gök çökmedikçe, altta yağız yer delinmedikçe, ilini ve töreni kim bozabilir? Bu artık bir beka meselesidir. Türk, doğru olmalı, zeki olmalı, çalışkan olmalı. Türk uyanmalı. Sağıyla soluyla, Kürdüyle Lazıyla, Alevisiyle Sünnisiyle, bu millet bir bütündür. Hepimiz aynı büyük ailenin parçalarıyız. Unutmayalım. Batı, asırlar boyunca hep Türk'ü hedef almıştır. Neden mi? Çünkü Türk, adalettir, mertliktir, hakikatin ta kendisidir. Eğer bu sese kulak verilmez, AK Parti iktidarı burnunun dikine gider ve hatalarında ısrar ederse, bunun vebalini ne Türk milleti nezdinde ne de Allah'ın huzurunda ödeyemezler. Gelin, çok geç olmadan birleşelim. on yedi Haziran bir milat olsun. Zincirleri kıralım. Ayağa kalkalım. Zalimlere kim olduğumuzu hatırlatalım. Ne mutlu Türk'üm diyene.